Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni POTW geldi ve biz bu POTW'de 101 Kevin De Bruyne'yi çıkartmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Buradaki ödüllerimizi alalım, hediye oyuncumuz var. İlk önce bir taktik deneyelim. Haydi bakalım çıkacak mı?
İngiltere Ligi, 90 Omo.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Abi Allah belamı versi çıkmasını beklemiyordum. Şu anda çok heyecanlıyım. Kısa bir ara verip devam edeceğiz.
One hour later.
Evet arkadaşlar, üzerimdeki şoku atıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi Vinicius Junior için paket açılımı yapacağız. Taktiğimizi yaptık, şimdi açalım. Çıkmadı olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım son kez şansımızı deneyelim.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım.
Çıkmadı, sağlık olsun. Şimdi çıkarttığımız oyuncuları kadroya yerleştirelim. Abi adam 101 oldu, özelliklerine bir bakalım. Keşke boşluk kollayan oyuncu olarak gelseydi. Özellikleri efsane. Hediye oyuncumuz da bir bakalım. Bunun da özellikleri bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz POTW'yi beğendiniz mi? Hangi oyuncuları çıkardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.